Beşinci özelliğimizle devam ediyoruz. Sıfatlar bir isim tamlamasını niteliyorsa isim tamlaması belirtisiz olmak zorundadır. Yeşil evin kapısı dediğimizde evin kapısı belirtili isim tamlaması. Hangi ev? Yeşil ev. Bakın yeşil sözcüğü sadece ev kelimesini niteliyor. Evin kapısı yeşil değil. Sadece evim yeşil. Yeşil ev kapısı dersem işte burada nasıl hangi ev kapısı? Yeşil ev kapısı belirtisiz isim tamlaması olduğunu görüyoruz. Köyün bekçisi derken hangi köyün bekçisi? Eski köyün bekçisi. Bakın burada belirtili isim tamlamasını nitelemiş sıfatım. Ama köy bekçisi dediğimde belirtisiz isim tamlaması olarak kullanırsam araya sıfatı getiremezsiniz. Hangi köy bekçisi? Eski köy bekçisi belirtisiz isim tamlamasını nitelemiştir bizim sıfatımız. İsimlerde küçültme diyoruz. Anlamca küçültülmüş isimlere küçültme isimleri denir. Küçültme isimleri cık cik, cak cek, cağız ceyiz gibi ekler alması gerekir. Bu ekler eklendikleri kelimeleri küçültme anlamının yanında farklı anlamlarda katar. Tepeler minicik görünüyordu derken bakın küçültme anlamı kattığını görüyoruz. Bu çocuklar daha küçücük derken yine küçültme anlamı var. Ama kızcağız durmaksızın ağlıyordu derken bakın cağız sözcüğünü almış olan küçültme ekini almış olan sözcüğüm acıma anlamı katmıştır cümleye. Arabanın çarptığı kedicik yaralanmış derken yine aynı şekilde acıma anlamı katarak söylüyoruz kedicik sözcüğümüzü. Vatani görevini yapan Mehmetçiklere şükran borçluyuz derken Mehmetçiği burada aldığı ekten dolayı anlam olarak sevgi anlamı kattığını söyleyebiliriz. Yıllardır görmediğim ablacığımla geçen gün karşılaştım derken yine cık sözcüğüme cık ekim sevgi anlamı katmıştır diyebilirim. Yavrucağı hastaneye kaldırmışlar derken bakın yine cakcek ekim eklendiği sözcüğe acıma anlamı katmıştır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cık, cik, cuk, cük ekiyle türetilmiş sözcük küçültme anlamından sıyrılarak somut bir varlığa isim olmuştur?
İlerideki tepeciğin ardında güzel bir kır lokantası vardı derken. Şimdi baktığımda tepecik diye söylüyorum. Küçültme anlamını hala koruduğunu görüyoruz. Bu çaresiz insancıkları görünce yüreğim sızladı. Yine aynı şekilde küçültme anlamını kullanmış, somut bir varlığa isim olmamış. Kardeşimin ufacık elini tuttuğumda dünyalar benim oldu derken yine küçültme anlamını koruyor. Aylarca kafeste yaşayan maymuncuk vahşi doğaya adapte olamadı derken yine şuradaki maymuncuktaki cık cık benim küçültme anlamımı korumuş. Evine gittiğimizde bize kızılcık şerbeti ikram etti derken bakın burada küçültme anlamı olarak kullanılmamış cık cık ekim. Kızılcık dediğim bir meyveye verilmiş isim. Bu yüzden somut bir varlığa isim olmuştur diyoruz. Doğru cevabımın Edirne olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili isimlerden hangisi fiil kök veya gövdesinden türetilmiştir diyoruz. Fiil dediğimizde sözcüğümün köküne mekmak ekini getirebilirsiniz. Sanat toplumsal bir çabadır. Toplumdan gelir, topluma döner. Şimdi toplumsal sözcüğümün altı çizili, sözcüğümün kökü toptur. Topmak diye bir fiilim yoktur zaten. Sözcük isimden türetilmiştir deriz. Mutlu insan başkalarının mutluluğundan pay çıkaran kimsedir. Sözcüğümün kökü yine mutludur. Mutlumak diye bir fiilim yok. Bundan dolayı cevabım Bolu'da değil. Ahlak kanunları çiğnenmeye gelmez, hemen öcünü alır. Bakın sözcüğümün kökü çiğ değil gençler. Çünkü sözcüğün köküyle eki arasında anlam bağlantısının olması gerekiyor. Sözcüğün kökü çiğnemektir. Bu yüzden fiilden türemiştir diye söylüyoruz. Yine de diğer şıklarıma bakalım. Ahlaksızların dürüstlerden çok kazandığı ülke bir gün batar. Sözcüğümün kökü ahlak, ahlaktan ahlaksız, yine ahlakmak diyemediğim için sözcüğüm isimdir diyoruz. Güzel ahlak, güler yüz, tatlı söz, iyilik yapmak, kötülük etmemektir derken tatlı sözcüğümün kökü tat olan isim köküdür. Bu yüzden tatlı sözcüğüm de yine isim kökünden türemiştir. Doğru cevabım Ceyhan'dır diye söylüyoruz.
Aşağıdaki altı çizili sözcük veya söz öbeklerinden hangisi özel isim değildir dedi. Deli Petro savaşta Osmanlılara esir düşer derken kişi ismini vermiş, bu yüzden özel isim. Her akşam Minnoş sobanın yanında mırıldanarak uyurdu cümlesinde Minnoş hayvana verilmiş bir isim, yine özel isim olarak karşımıza gelmiş. Geleneklerimizi Karakeçeli olanlardan da öğrenebiliriz derken Karakeçe yöresini belirtmiş. Bu yüzden yine büyük harfle yazabiliriz, özel isimdir. Cennet anaların ayakları altındadır derken biz din, mezhep veya bunlara mensup olan kişilerin isimlerini büyük harfle yazarken cennet, cehennem gibi kavramları özel isim olarak kabul etmiyoruz. Bu yüzden cümle içerisinde geçtiği zaman büyük harfle yazamazsınız. Burada büyük harfle yazılmasının tek sebebi cümle başında yer almasından dolayı doğru cevabım Denizli diyor. <clears throat> Aşağıdaki altı çizili birleşik isimlerden hangisi isim tamlaması şeklinde oluşmamıştır diye söylüyoruz. Bakın ateş böcekleri derken belirtisiz isim tamlaması şeklinde oluşmuş. Su çiçeği derken yine belirtisiz isim tamlaması. Gökkuşağı derken belirtisiz isim tamlaması. Yeni şehir derken bakın nasıl şehir? Yeni şehir sıfat tamlaması şeklinde oluşmuştur. Ayakkabı derken yine belirtisiz isim tamlaması, çünkü tamlayan da ek olmayacaktı. Sadece tamlanan da ek olacaktı. Bu yüzden buna da belirtisiz diyebiliriz. Doğru cevabımın Denizli olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki dizelerde kaç tane isim vardır diye sormuş bize. Güneş ufkun kenarından derken güneş isim, ufkun kenarı derken belirtili isim tamlamasını oluşturuyor. Her ikisi de isim. Birinci dizede 3 tane ismim var. Yavaş yavaş yükseliyor derken yükselmek benim fiilim. Fiile sorduğunuz nasıl sorusu size zarfı verir demiştim. Nasıl yükseliyor? Yavaş yavaş. Bakın burada yavaş yavaş sözcüğüm zarf. Yükselmek ise fiildi. Bu yüzden ikinci dizede hiçbir kelimeyi alamıyorum. Köyün yüce dağlarından derken köyün dağları benim yine belirtili isim tamlamamı oluşturuyor. İkisi de isim. Nasıl da yüce dağ, yüce sözcüğüm sıfat alamazsınız. Birinci dizede 3 taneydi. Üçüncü dizede 2 tane, toplam 5 tane oldu. Son dizemize de bakalım. Serin nefesler geliyor derken Gelmek fiilim, bu yüzden hemen eledim. Nefes isim, nasıl nefes? İsme sorduğunuz nasıl sorusu sıfatı verir diye söylemiştik. Nasıl nefes? Serin nefes. Bu yüzden serin sözcüğümün de sıfat olduğunu söylüyoruz. 3 tane birinci dizede, 2 tane üçüncü dizede ve bir tane de dördüncü dizede var. Toplamda 6 tane ismim var. Bu dörtlükte doğru cevabım Denizli diye söylüyorum.